Herkese günaydın. Dün pek çok piyasada kuvvetli, önemli dönüşler oldu. Tabii aslında bu dönüşlerin temelinde biraz trajik bir olay yatıyor. Yani dün milletvekiline, bir milletvekiline yapılan saldırı neticesinde sert bir şekilde toparlandığını gördük piyasaların. Şurada görüyorsunuz, saldırının öncesinde çıkalım ihtimali en azından bahis sitelerinde yüzde kırk beşlere kadar fiyatlanmıştı. Saldırıyla beraber sert bir şekilde gerilediğini, yüzde otuz sekizlere geri düştüğünü görüyoruz. Zaten kampanyalarda iki gün için ertelendi, belki daha da fazla ertelenecek ama zannediyorum bu saldırı ciddi anlamda bir değişikliğe neden olabilir siyasi açıdan. Şimdi piyasalara dönüp bakarsak gün içi toparlanma göze çarpıcı, güzel bir toparlanma oldu. Şurada iki günlük bakarsak oldukça hızlı bir şekilde iki bin ellilerden yetmiş yedilere geri geldik. Ee, söyleyecek çok yeni bir şey yok. Burada iki tane seviyeden e, bahsediyorum. Daha önce de söylemiştim. Birincisi e, iki bin kırk seviyeleri, ikincisi de e, iki bin seksen seviyeleri ki iki bin seksen seviyelerinin etrafında bir e, kapanış yaptık diyebiliriz. E, yukarıya doğru yeni bir rally başlaması açıkça Brexit'e e, bağlı olacak. Genel resimde e, her zaman söylüyorum, bir değişiklik yok. Amerikan endekslerinde ben yeni zirveler olması gerektiğini düşünüyorum. E, aynı şey diğerleri için gerekli değil. Amerika outperform edecek olan e, bir piyasa. E, onu da paylaşmak lazım diye e, düşünüyorum. E, ama e, genel olarak baktığımızda e, hala önümüzde yeni zirveler var gibi e, gözüküyor. E, dün gelen enflasyon verisine baktığımız zaman içinde hala kira kalemi e, kuvvetli, baskın bir şekilde gidiyor. Ama e, genel olarak da baktığımızda şurada iki nokta ikilik bir e, yükseliş var ki e, evet P C E tarafında e, yüzde ikilerin altındayız ama C P I tarafında da e, düzenli bir şekilde aşağı yukarı iki bin on birden e, bu yana iki nokta iki, daha doğrusu ikinin etrafında e, giden bir enflasyon var. Dolayısıyla durum e, o kadar da kötü değil. E, bu şu açıdan önemli diye düşünüyorum. E, on yıllıklara baktığınızda e, bir altmışlardayız ki e, dün daha da e, altına düşmüştük. E, on yıllıklardaki e, fiyatlama e, bana çok da e, doğru gelmiyor açıkçası. Şu an için baktığımızda e, görüyorsunuz neredeyse iki bin on beşin e, altına gelmiş durumdayız. E, ama Atlanta Fed'in e, büyüme tahminlerine baktığımız zaman iki nokta sekizlik bir e, büyüme tahmininden e, bahsediyoruz. Tabii henüz burada ikinci çeyrek verilerinin az bir kısmı veya e, yarısı geldi. Dolayısıyla önümüzdeki e, haftalarda elbette E, daha kötü verilerin eşliğinde bu beklentilerin aşağı çekildiğini görebiliriz. Ama e, kısa vade baktığımızda şurada görüyorsunuz e, çok da uyumlu bir durum söz konusu değil. Yani birinci çeyreğe oranla hızla yükselen bir Amerikan büyümesi var ama aynı zamanda e, hızla gerileyen bir e, Amerikan on yıllıkları var. Tabii burada sadece ve sadece ekonomik beklentiler alınıp satılıyor demek doğru olmaz. Ciddi bir e, safe haven veya collateral darlığı da var. Dolayısıyla buraya Alman bundlarına gelen alımlarda e, özellikle bunun da etkili olduğunu görüyoruz. Ama e, bir altmışlar bence Amerika açısından e, doğru fiyatlanan e, seviyeler değil. Piyasanın Asya tarafına baktığımızda orada da toparlanmalar olduğunu Amerika'ya yönelik görüyoruz ama tekrar söylemekte fayda var. E, bu e, dünkü yaşanan trajedinin ardından bir e, toparlanma. E, Brexit'te ne olacağı veya eğer hızlı bir şekilde önümüzdeki günlerde anketlerde dengelenme gelmez, çıkalım hala önde görülürse e, tekrar piyasa e, baskı yiyecektir. E, Buradan paritelere geçeceğim ama e, dün paylaştığım bir noktaya e, dikkat çekmek istiyorum. İsviçre on yıllıklarına baktığımızda e, eksi pardon otuz yıllıkları ilk kez eksiye geçen e, tahviller oldu. Tabii burada e, geçen sene P E G'den önce de söylüyordum. Sadece ve sadece deflasyon veya yavaşlama veya güvenli e, liman e, kaygısı yok. Burada aynı zamanda e, bir opsiyon primi, put opsiyon primi ödemesi de söz konusu. Hem burada hem bundlarda diye düşünüyorum. Yani Euro'da bir parçalanma olacaksa e, elinizde İsviçre frangı bazında bir e, varlık taşımak e, makul olabilir. E, burada ciddi anlamda para kazanabilirsiniz. Keza bundlar e, Deutsche Mark'a dönüşürse ciddi anlamda spekülatif e, bir e, para söz konusu olacaktır. Dolayısıyla biraz da e, bunların primi de e, içinde var. Bunu göz ardı etmemek gerekir. E, paritelere dönersek e, zaten burada hafta içinde önemli bir e, hedge aktivitesi olduğunu e, paylaşmıştım. E, dolayısıyla e, zayıf istihdam verisi veya Fed'in e, açıklamaları e, çok fazla işe yaramadı ve e, başladığı yere geri döndü Euro ama e, dünkü toparlanma, haberle beraber gelen toparlanma burada da kendisini göstermiş durumda. E, şurada görüyorsunuz hem iki yüz günlük ortalama hem de trend desteğine e, geldi diyebiliriz aşağı yukarı bir on bir yirmiler e, civarında. E, bu seviyenin kırılması e, yeni bir satışı tetikleyecektir. E, dolayısıyla e, short olmak isteyenler açısından şu bölge e, takip edilmesi gerekir diye düşünüyorum. E, eğer Brexit'ten e, negatif bir sonuç çıkmazsa da muhtemelen tekrar bir on dört yetmişlerin üzerine doğru e, bir atak e, olacaktır. E, olduğu zaman bunu e, satış için mi değerlendirelim yoksa kırılmadan faydalanıp daha yukarıya gider mi? E, onu da tartışırız. E, ama Opsiyonlardaki hareketliliğe baktığımızda çok büyük bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Şurada zaten bunun bir satışla sonuçlanacağını biliyorduk. Dolayısıyla bir on üç bir on dörtlere gitmesi fazla heyecan yaratmadı. Şu anda da gelen alımların çok yüksek olmadığını görüyoruz. Bu nedenle bundan sonra yaşanacak olan hareketin yönü bize biraz daha yön gösterecektir, fikir verecektir. Swap spreadlere de, cross currency'lere baktığımızda yine burada ciddi bir aşağı yönlü baskı var. Dolayısıyla dünkü toparlanma biraz teknik bir toparlanma gibi gözüküyor. Japon yeni tarafına geldiğimizde orada A S O'nun açıklamaları var. Müdahale etmemiz gerekir. Şu andaki volatilite veya çalkantı spekülatif olmaya başladı diye ama G yediden biraz destek bekliyor. G yediden bu destek kolay kolay gelmeyecektir. Özellikle Amerikalıların çok sempatik bakmadığını da biliyoruz. Dolayısıyla yüz üç buçuk seviyeleri destek olmayı sürdürüyor. Altında da kapanış bazında konuşuyorum. yüz bir elliler var. Bu seviyelerin görülmesi ancak Brexit'le olacaktır. Dolayısıyla çok yeni bir şey de açıkçası söyleyemiyorum bu cephede. Metaller tarafında dün yine önemli bir hareket oldu. bin üç yüz altılar, bin üç yüz sekizlerin önemini sık sık vurguluyorum. Neden burası önemli? Çünkü şunu yıllık bazda bakarsak biraz daha netleşecek görüntü. E, yıllık bazdaki en yüksek e, bin üç yüz yedi altmış iki, yani bin üç yüz sekizler. Dün e, bunun üzerine şöyle bir e, geçtik ama orada tutunmayı başaramadı. Dolayısıyla da e, satış geldi. E, bu akşam C F T C verileri açıklandığında çok büyük bir ihtimalle ya zirveye çok yakın e, veya e, zirve seviyesinde bir e, spekülatif pozisyon göreceğiz. E, açıkçası şimdi şurada baktığınızda E, görüyorsunuz bir önceki tepenin üzerine çıkmayı başaran bir e, altın var. E, gümüş tarafına baktığımızda bu gerçekleşmedi. Bir önceki tepenin altında e, bir altından bahsediyoruz. E, hisselerine de bir hemen e, göz atalım. Hisseleri tarafında da benzer bir şekilde bir önceki tepenin üzerine çıktı. Yani e, aralarında bir e, uyumsuzluk var. E, buradaki şunun üzerine eğer göstergeyi de atarsak oradaki uyumsuzluğu da e, paylaşalım. E, ben tıpkı Amerikan yıllıklarında olduğu gibi buradaki e, alımların da biraz e, abartıldığını e, düşünüyorum ama e, hemen söylemek lazım. Yani tabii ki Brexit olursa altın yukarıya gidecek. Burada e, söyleyebilecek bir şey yok. Bu bir analiz değil. Yani Brexit olursa altın yukarıya gider, olmazsa da aşağıya e, gider. E, bunda e, ilginç bir durum yok. Benim düşüncem İşlerin Amerika'da düşünüldüğü kadar kötü olmadığı, on yıllıklardaki hareketin e, gereksiz yere abartıldığı, dolayısıyla da e, burada bir düzeltme olduğu zaman bunun da altına yansıyacağı ama bin üç yüz sekizlerin üzerinde e, net bir kapanış görmemiz durumunda e, bu fikri askıya almak zorunda kalacağım. E, ve yukarıya doğru e, bin üç yüz kırk sekizlere doğru hareketin devamını bekleyebiliriz ama şu an için e, şu dünkü satış e, en azından birkaç gün bence e, altını baskı altında tutacaktır. E, ama Brexit'i e, bekleyip görmek durumundayız. E, W T I yine önemli bir e, satış yedi ve diğer piyasalarla karşılaştırmalı baktığımızda aslında e, dün toparlamada gelmedi diyebiliriz. E, hisse senetleri veya Euro'daki, daha doğrusu Brexit'ten dayak yiyenler açısından baktığımızda e, toparlanan piyasaların aksine burada e, anlamlı bir toparlanma gelmediğini görüyoruz. E, aşağı yukarıda şuradan e, bir trend çizgisi çizersek e, biraz daha aşağı seviyeler söz konusu olabilir gibi gözüküyor. kırk sekizlerin kırılması durumunda daha aşağısı zaten söz konusu olacaktı. kırk dört buçuk elli günlük ortalama, iki yüz günlük ortalama oraya doğru bir geri çekilme. Şurada da daha önceki dip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kırk dört buçuk seviyeleri söz konusu olabilir. Eğer elli günlük ortalamanın üzerine geçerse de kırk sekizlere bakacağız. Burada söyleyebilecek yeni bir şeyim yok. Benim elli iki buçuk seviyesiyle kırk sekiz arasında biraz gidip geleceğini söylemiştim. Hangisi kırılırsa devamı gelecekti. Aşağı yönlü kırıldı. Dolayısıyla baskı bir süre daha olacaktır. Bakıra bakarak hemen bitirelim. Bakır tarafında Çin'in stoklarını arttırabileceği haberleriyle kuvvetli bir yukarı görmüştük ama bu ertesi gün satışla karşılandı. Şu an için baktığımızda hala ben olumlu bir durum olacağını düşünüyorum. Haftalık bazda baktığımızda göstergeyle güzel bir uyumsuzluk var ama önce e, şurada gördüğümüz önceki haftalarda zirve seviyeleri olan iki yüz on beşlerin e, aşılması lazım ki e, yukarıya doğru biraz daha kuvvetli bir e, hareketten bahsedebilelim e, Bakır'da. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.